Evet, bugünkü konuklarımız Doktor Seren Göçer, diş hekimi Doktor Hasan Erdilek bizlerle. Evet Hasan Hocam, size de implant yaptırırken hasta dişsiz kalıyor mu?
Evet, biz implant tedavisi yaparken dişsiz bırakmıyoruz. Haliyle sizin bu lipoliz iğneleriyle yaptığınız, vermiş olduğunuz kiloları biz diş yaparak <laughs> bir nevi alınmasına yardımcı oluyoruz gibi düşünülse de aslında öyle değil.
Öyle değil.
Öyle değil.
<laughs>
Biz sağlıklı beslenmeyi sağlamış oluyoruz bu sayede implant tedavisiyle veya sabit protezlerle. Çünkü genellikle dişsiz hastalarda yumuşak gıdalar genellikle daha karbonhidrat içerikli ve daha işlenmiş gıdalardır. Sağlıklı proteinleri veya sağlıklı besinleri çiğnemek için güçlü dişlere ihtiyacımız vardır. Lifli gıdaları tüketmek için özellikle. Dolayısıyla ağız sağlığı, diş sağlığı yerinde olmayan bireylerde devamında bir beslenme bozukluğunun da olduğu ortaya çıkıyor zaten. Hani ilk gözlemlediğimiz o oluyor. İşte sizin de söylediğiniz gibi bel çevresinde kilo, erkekte de olsun, kadında da olsun her ikisinde de bunu görüyoruz. Ne zaman ki sağlıklı dişlere kavuştu, sabit dişlere kavuştu, rahat çiğneme yapabiliyor. Tercih ettiği gıdalar daha çok lifli gıdalar olabiliyor. Protein içerikli et türü beslenmeye geçmiş oluyor. İstediği her şeyi yiyebildiği için aslında dengeli bir beslenmeyi sağlamış oluyoruz. Burada da zaten en büyük sıkıntı bizim hastalarımızın tedaviyi aksatmasında birincisi diş hekimi korkusu, ikincisi dişsiz kalacağım mı korkusu. Çünkü genellikle hep tedavi erteleniyor, erteleniyor. İlk başta 1-2 dişte sıkıntı varken o 3 dişe, 4 dişe derken çenenin tamamına yayılan bir sıkıntı oluyor. Ve artık dayanılmaz bir hale geldiği zaman hastalarımız ilk gittiği diş hekiminde diş hekimi ona röntgen çektikten sonra diyor ki ya bütün dişlerinizi kaybettireceksiniz. Bunların hepsi çekilecek ve implant yapmak zorunda kalacağız. İşte çoğu yerde kemik tozu uygulamalarıdır, şudur budur. Derken bir tedavi planlaması çıkıyor genellikle hastalarımızın karşısına. İşte 3 ay geçici protez kullanacağız, şöyle olacak, böyle olacak gibilerinden. Burada dişsiz kalacağım korkusu, sosyal hayattan kopacağım endişesiyle hastalarımız yine erteleme yoluna gidiyorlar. Ama günümüzdeki kullandığımız implant teknolojileri ve tıp tekniği olarak biz kişilere implant yapıldıktan sonra hemen birkaç gün içerisinde, çoğunlukla aynı gün içerisinde bile hiçbir şekilde dişsiz bırakmadan sabit protezlerini zaten yapabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse tüm dişlerini kaybedecek olan bir hasta bize geldi. Periodontal diş eti problemleri yaşıyor ve dişlerin hepsinde sallanmalar mevcut. Dişlerin hepsinin çekilip aynı seansta implant yapılması gerekiyor. Dişlerin hepsinin aynı seansta çekilmesi zaten ürkütücü bir senaryo.
Evet.
Aynı seansta işte bir all-on-four tekniğiyle implant yapacağımızı düşünsek bile 4 tane implant yapacağız, 4 tane vida yerleştirecek. Biz bunu klinik ortamında sedasyonla rahatlıkla yapabiliyoruz. Yani sedasyonla kişi hiçbir şey hatırlamadan uyuyarak bu tedaviyi yapabiliyor. Ama tedaviye gelmeden önce yine biz 3 boyutlu tomografiyle zaten kemik kalınlığını her noktadan tespit ediyoruz. Ağız içi tarayıcılarla almış olduğumuz ölçüyle tomografiyi aynı düzlemde buluşturduğumuz bir yazılımımız var. O yazılımda implantı çene kemiğinin en ideal noktalarına nasıl yerleştiririz üzerinde çalışıyoruz. Buna uygun bir cerrahi şablon hazırlıyoruz. Bunu yine 3 boyutlu yazıcı yardımıyla bu cerrahi şablonu çıkartıp ameliyata geldiğimiz anda hastanın implantlarını zaten biz ameliyata girmeden önce sanal ortamda yerleştirmiş oluyoruz. Bu sanal ortamda bilgisayar üzerinde yerleştirdiğimiz implantlara göre yapılacak olan protezi de zaten ameliyata girmeden önce 3 boyutlu yazıcı teknolojisiyle zaten üretebilir durumda oluyoruz. Çoğunlukla biz hastalarımıza implant yaptığımız seansta sabit dişlerini takabiliyoruz veya takip eden birkaç gün içerisinde en fazla 3 gün içerisinde dişlerini takmış oluyoruz. Tabi bunlar geçici protezler. Yani hastanın implantlarının çene kemiğiyle kaynaşma sürecinde daha hafif bir destek sağlayan bir plastik altyapılı bir protez hazırlamış oluyoruz. Ama kesinlikle sabit oluyor, çıkmıyor. Hasta hiçbir şekilde sosyal ortamından uzaklaşmıyor. Ha bu süre içerisinde yiyeceği gıdalar, işte et yiyecekse bu köfte veya balık oluyor. 3 ayın sonunda da bu bize sabit yapmış olduğumuz protez aslında 3 ayın sonunda yapacak olduğumuz ve kişinin uzun süreler kullanacağı devamlı final protezin, final dişlerin bir şablonu olmuş oluyor. O 3 aylık deneyim aşamasında biz hastadan deneyimlerini alıyoruz. Hastamız diyor ki ya bu dişler yapıldı ama büyüktü veya işte küçüktü, güldüğüm zaman gözükmüyordu. İşte yemek yerken sağ tarafımla rahat çiğniyordum ama sol tarafımla çiğneyemiyordum gibi bir takım feedbackleri bize bildiriyor. Yapacak olduğumuz yeni dişleri onunla baz alarak, buradaki beklentileri baz alarak yapıyoruz. Bu şekilde daha güvenilir bir tedavi sonuçlandırılmış oluyor. Aynı zamanda bu 3 aylık süre içerisinde hiç dişsiz kalmadığı için hasta daha konforlu bir iyileşme dönemi geçirmiş oluyor açıkçası. Dolayısıyla hiç korkmaya <laughs> gerek yok. Ne implant yapılırken bir sıkıntı yaşanıyor ne de implant yapıldıktan sonra dişsiz kalma gibi bir endişemiz olmuyor.
Evet, çok güzel.
Aksine daha da iyi. Yani daha önceden hep problemli dişlerle yemek yemek zorunda kaldığı için sürekli her ağzını açıp kapadığında o iltihaplı dişler birbirine değdiğinde yaşamış olduğu ağrıyı, sızıyı bu sayede ortadan kaldırdığımız için ameliyattan bir hafta sonrasında, işlemden bir hafta sonrasında bu ağrılar, sızılar da ortadan kalktığından dolayı çok konforlu bir döneme geçiliyor.
Bir de zaten bu dişten dolayı çiğneyememek de böyle lokmaları tüm tüm yutmak da kilo yapıyor. <laughs> Mideye rahatsızlık veriyor, sindiremiyor.
Evet. Kesinlikle.
Ondan sonra hızlı yemeye çalışıyor.
Hep işlenmiş gıda yiyoruz bu durumda.
Evet, bu durumda o da zarar veriyor vücuda, karbonhidrat ağırlıklı.
Karbonhidrat ağırlıklı.